Geldim
Çocuklar, yaprağımı bayağı bir ilerlettim.
Ama balıklardan da sucuk çıkıyor.
Gel ev yapalım. Odundan ev yapalım.
Sen ev yap. Ben birazcık odun
Elimden geldiği kadar yeşilin farklı tonlarını kullanmaya çalışıyorum ki
Odun evi.
Onlar acil durum odunları.
yaprağım hani ne kadar gerçeğe yakın olması için yaprağın üzerinde olabileceğine inandığım bütün tonları
Hepsini ben kullandım.
Ne için?
kullanmaya çalışıyorum çocuklar.
Aşağı yapmak yatak falan yapmak.
Evet hemen.
Şöyle dediğim gibi mümkün olduğu kadar boyanızı suyla birlikte kullanın ki o
Ancak bende 11 tane var. Yeter mi? Bir tane daha
Ne ondan değil, ondan yapma.
sürprizler, boyanın üzerinde gelebileceği o sürprizleri siz de açık olun.
Ondan değil. Şu beyazdan yapma. Bundan yapma.
Şöyle renk geçişleri.
Hepsini bana ver. Hepsini bana ver. Ev yapacağım, ev yapacağım.
Hayır. Hayır. İyi ama güzel olsun ha. Sonra geri ver fazlası.
En fazla kalmasın. Ne?
Hayır.
Aldım.
Bak fazlasını bana vereceksin ha. Ben de balık öldüreyim.
Özellikle şu dış kısımlarda suyla birlikte hareket ederken o suyun
Neye koyalım evimizi?
Deniz zombileri çok mu saldırdı?
nereye gelmesini istediğine biraz özen gösterirsiniz. Gerisi çok kolay.
Gel gel. Burada.
Aa dur. Bir tane daha buradan aldım.
Ama bana gönderdiğiniz çalışmalardan dikkat ettiğim kadarıyla çoğunuz bu sulu boyayla suyla çalışmaya alışmışsınız.
Ben de buldum. Yerde buldum. Aa, koyun. Koyunu tam yer buldum. Gel.
Çoğunuzun çalışması gayet başarılı, güzel.
Aa, iki tane daha koyun. Bir tane daha yatak yapalım. Daha güzel.
Ben
Ali abi de yapıyor. Ali abiye söyleyip Ali abi de izleyirse üçümüz ondan alsak bunu alalım. Öyle daha güzel oluyor. Üç tane.
ama bak birbirimizi öldürmek yok.
Hadi çık çık çık.
Beyaz koyun buldum.
Çık sen.
Beyaz koyun buldum, onu öldürüyorum. Bak yatak yapmamız gerekirse. Ali abi.
Ali abi yavaştan yap. Şimdi o şimdi Ali abi için ben yapıyorum.
Bir tane alabildim.
Ali abi için yapıyorum.
Ali abi için ben de bir tane aldım. Getiriyorum. Neredesin?
Tamam getir. Yok getirme getirme. Yaptım ben.
Çoktan yaptın mı?
Kaç tane? Hı? Ben yaptım.
Bir tane.
İki tane var bende. Onu da yanımıza Gel evi yap ya.
Neredesin?
Benim.
Ay gördüm seni.
Abi gel evi yap. Ben yemek yiyeceğim.
Kapıya da ama ihtiyacımız var. Kapı yapmamız lazım. İçin malzememiz var. Kılıç nasıl yapacağım? Ben okyanusa gidip birkaç balık öldüreceğim. Akşam yeriz.
Bir tane yaptım değil mi? 3 tane çıktı.
Çocuklar bakın şuraya açık bir renk koymam gerekiyor ama şuralar çok ıslak olduğu için orayı biraz bekleyeceğim. Burası kuruyacak. Kuruduktan sonra tekrar şu aranın açığı ve şu kısmı yapacağım.
Aa, deniz zombisi, deniz zombisi.
O yüzden şimdi buraya dokunamayacağım için şu tarafa geçmeyi planlıyorum.
Deniz zombisi gördüm.
Buraya geçeceğim. Yani resim yaparken bir o tarafı yapın, orası kurusun, diğer tarafa geçin.
Deniz zombisi gördüm. Benim arkamdan bana doğru gelmişti.
Birkaç yer birden de çalışabileceksinizdir.